Merhaba sevgili canlar, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Şimdi ben bir haftadır video çekmeye çalışıyorum aslında. Yani size söylemem gereken şeyler var. Bir dünya, hatta önceki videoda da bunu söylemiştim. Ama bir haftadır sürekli böyle bir şeyler beni engelliyor, durduruyor. İşte kendi hayatımda bir sürü zorluk yaşadım, bir sürü sıkıntı atlattım. Yani özellikle bir 21, 20, 21 demeyeyim de 22-23 Mart zamanına kadar böyle sakinlikte kalmanızı ve sessizlikte kalmanızı, sakin olmanızı, hani olaylara tepki vermemenizi söylemem gerekiyordu. Böyle bir video çekmek istedim ama sürekli böyle bir durduruldum. Sürekli böyle bunu, sanki bunu söylememem gerekiyordu. Yani buradan şunu anlıyoruz demek ki bazı şeyleri bazı dönemlerde insanların kendileri yaşaması gerekiyor. Siz hayatınızda bu bir haftada neler yaşadınız bilmiyorum. İnşallah kötü şeyler olmamıştır hayatlarınızda ve yani sakinlikte kalınması gereken bir süreçti. Bunu ben bile başaramadım. Düşünün yani yani bunu bildiğim halde düşünün. Yani herkesin gerçekten kendi yaşantısı farklı. Kendi durumları farklı oluyor. Ve bazen hani öyle şeyler yaşıyoruz ki bazı şeyleri bildiğimiz halde engellememiz zor oluyor. Beklenmedik yerden gelen ani şeyler oluyor. Çünkü bu böyle bir haftaydı. Dediğim gibi herkesin kendisi yaşaması gereken bir süreçmiş demek ki bu hafta ki böyle bir bu uyarı yapamadım yani. Şimdi çok önemli bir zamanda olduğumuzu söylemek istiyorum size. Bir döngünün kapanış zamanındayız. Bu döngünün kapanış zamanı şöyle diyeceğim. Şimdi ben sizlere hani neler yaşayacağımızı veya neler yaşadığımızı hem kendim hem sizin bütün ikiz alevlerin bu süreçte, bu zamanlarda neler yaşadığını ve yaşayacağını anlamak için astrolojiyi arada takip ediyorum. Ve bu astroloji ile ilgili bilgi demiştim. Allah'ın bir dizaynıdır bu. Yani o gökteki hareketlerin durumu ve sizin hatta doğum anınızdaki gezegenlerin durumu bir hikmet üzere yaratılmıştır. Yani şu andaki gökyüzünün konumu da o şekilde. Yani bu zamanda böyle olayların olması gerekiyor. Ve sonrasında farklı durumların yaşanması gerekiyor. Yani bu astroloji deyip bazen geçiyoruz. Ama bunlar dediğim gibi Allah'ın bir dizaynıdır. Bu göstergelere arada bir bakmak çok önemlidir demiştim. Özellikle öyle bir dönemden geçiyoruz ki yani çok önemli zamanlardayız. Şimdi ben astrolojiyi takip ettiğimde öncelikle şundan bahsedeceğim. Öyle bir şey fark ettim ki Şimdi hani bu bir haftada çok zorluklar yaşadım demiştim ya. Yani arkadaş çevremden oldu, işte bazı tanıdığım insanlar oldu, biraz özel hayatımdan da oldu yani. Ya diyordum hani bir şeylere hani şifalanma sürecindeyiz, bir uyanış sürecindeyiz ve bir şeyleri hani aydınlığa kavuşturmamız bizim gerekiyor. Hani bunun için uyanış safhasındayız. Neleri bize iyileştirmemiz gerekiyor çünkü sıkışık dönemlere giriyoruz, bunda farkındayız. İşte bende ne var, bende ne var, ne işte bunları yaşıyorum, hangi bölümü şifalandırmam gerekiyor diye düşünürken öyle bir şeye rast geldim ki bu astrolojide yine olan bir şeyle rastlaştım. Şiron diye bir gezegen, gezegensi, yani bir yıldız diyeyim. Yıldız aslında bu yani. <laughs> Gezegen de sayılmaz. Şiron adında bir yıldız var. Bu yıldız bizim bütün hepimizin, bütün dünyadaki insanların haritalarında mevcut olan bir yıldız. Ve bu yıldız bizim ruhumuzun en karanlık noktası, bizim yüzleşmeye korktuğumuz konular, korktuğumuz durumlar, bizim aslında hayatımızın şifresi. Yani biz mesela bazı hani döngülerden geçtiğimizde, bazı tekrarları yaşadığımızda hayatta, işte bu neden oluyor? Niye sürekli aynı hani şu konudan sıkıştırılıyorum? Niye bu konu bir türlü düzelmiyor? Efendim bir de şöyle yani, bir de hani bazı mesela işte durumlar var hani kişiliğimizin özelliği, bu benim kişiliğimin özelliği değildir. Hani ben bunu neden yaşıyorum? Bunu nasıl şifalandırabilirim deyip ama aslında o şeyin kendi kişiliğimizin olduğunda fark ettiğimiz alan bu. Bir <laughs> örnek vereyim, çok komik. Şimdi ben aylardır böyle bir sürü işte konuyu şifalandırıyorum, işte hayatımda hangi konuda tıkanıklık yaşıyorum, işte beni atıyorum eleştirenler hangi konu üzerinde yoğunlaşıyor veya ben hangi konu üzerinde hani bir sıkışıyorum, bir orada hani açılma olmuyor. Dediğim konuları böyle yavaş yavaş şifalandıra şifalandıra gelirken bir konu sürekli tekrar ediyordu. Yani böyle yazıyorum işte hani ben mesela işte Temmuz Ağustos'tan beri. İşte mesela şu konu, şu konu, şu konu işte bende açılması gerekiyor. Şifalanması gerekiyor. Bir de bu konu. Ondan sonra bir süre sonra bakıyorum. Hani onları yapmışım. Tekrar o konu. O konuyu bir daha yazıyorum. Ondan sonra bir süre sonra tekrar başka işte hani yeni olaylar oluyor. Yeni işte mesela şifalansanız bile hani yeni bazı şeyler açığa çıkabiliyor. Bilinçaltımız çünkü çok derin ve türlü türlü durumlar olabiliyor ve hatta yani o hani başımıza o sırada gelecek şeyler de üstüne ekleniyor derken derken neyse ben hani bir süre sonra tekrar hani işte diyorum ben de işte düzeltilmesi gereken açığa çıkarılması şu konular var. Aa, tekrar aynı konu geliyor. O hani ilk baştan beri yazdığım şey ve hani şu zamana kadar gelen aynı bir konu. Birkaç gün öncesine kadar da aynı konu. Ya bu konu şey, Yani böyle ben hani böyle arada işte kendime özel zaman ayırmak için kendime özel bir alan yani bir inzivaya çekilme durumu, öyle söyleyeyim yani. İşte bazen mesela hani arkadaşlarım aradığında açmak canım bazen istemiyor. İşte bazen bir şeyleri yapmayı çok istemiyorum. Çünkü hani o sırada kendimle kalmak istiyorum. Bazen kendimle yalnız kalmak istiyorum. Bazen dışarı çıkmak istemiyorum. Bazen evde durmak istiyorum. Ama hani bunlar sürekli olan bir şey değil. Ara ara olan bir durum. Yani ara ara olan benim hayatımda bir inzivaya çekilmek isteği, bir kendi kendimle baş başa kalmak isteği. Ben bunu sürekli bir sorun olarak görüp görüp işte bunu şifalandırmam gerekiyor diyerekten Temmuz'dan beridir bu konuyu getiriyorum. Sonra bir baktım ki işte bu Şiron'u inceleyince bu zaten benim için yararlı olan bir şeymiş. Bu herkes için değil tabii ki. Bu sadece benim için yararlı bir şeymiş. Çünkü arada bir, her zaman değil ama tabii ki, arada bir böyle kendi kendime kalmam gerekiyormuş insanlardan korunmak için. Çünkü ben insanlardan zamanında çok yara almışım. Ve hatta hala bu haftada dahil yani hala ara ara insanlardan yara aldığım zamanlar oluyor. İşte ben bu yüzden bunu yapmam gerekliymiş. Benim için bu yararlıymış. Yani demek istediğim bu Şiron'u ilk başta size tavsiyem bu olsun. Bunu haritanızda araştırın ve bunu bulmak da çok kolay bu arada. Doğum saatinizi hani bilmenize de gerek yok. Bu öyle bir yıldız. Yani hatta şöyle bile yapabilirsiniz. İnternetten işte Şiron'un bulunduğu yıllar mesela deseniz, böyle bir araştırma yapsanız orada hemen tablo çıkıyor. Birkaç yıllık böyle dönemleri kapsadığı için, yani demek istediğim birkaç yılda bir aynı burçta ve aynı yerde oluyor. O yüzden doğum saatini bilmenize bu yıldız için gerek yok. Yani bu dediğim gibi Şiron'u bulduğunuzda öncelikle bir de bunun etkileştiği başka bir şeyde burç da var. Onu da incelemeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, bir tane burç diyelim çıktı. O doğduğunuz yılda doğduğunuz burcu gördünüz. Ve bir de bunun zodyaktaki gerçek hani burç sisteminde olan burç sıralamasına göre bir burç yerleşimi var. Onunla ilgili de iki yeri yani okuduğunuzda, öğrendiğinizde çok şey hayatınızda değişecek. Bu dediğim gibi Şiron bizim hayatımızın şifresi. Nerelerden yara alıyoruz, nerelerden bir daralma yaşıyoruz. Bunların hepsini ve bunları nasıl açmamız gerekiyor? Ve bazı şeyler bizim kişilik özelliğimiz mi yoksa değil mi? Yoksa hani dışa mı ait? Bunları da öğrenebileceğimiz bir yer. Bununla ilgili YouTube'da Ayfer Özdemir, bunu söyleyeyim.
Yani birçok yeri araştırdım ama bu kişi bununla ilgili böyle kısa kısa 14-15 dakikalık videolar çekmiş. Şironunuz nerede diye. Bunları izlemenizi çok tavsiye ediyorum. Dediğim gibi hem hangi yılda olduğunuzla alakalı burcu hem de Zodyak'taki. O zaten hani anlatıyor. Videonun girişinde anlatıyor bunları. Oradan detayıyla görebilirsiniz. İkinci olarak şu an çok zor bir durumdayız. <laughs> Allah korusun diyelim. Tövbe estağfurullah. Yani iptal ediyoruz. Zor bir durumdayız derken yani şöyle sıkışık ve zor bir durumdayız şu an. Ama bu hani geçecek bir durum. Yani Mart'ın sonlarına doğru bir hafiften bir açılma, Nisan'da biraz daha böyle bir durum ve Mayıs'ta biraz daha, ama arada zor geçireceğimiz zamanlar da tekrar olacak ama kapanış döngüsündeyiz şu an ve daha önce demiştim, Mayıs'tan sonra asıl birazcık rahat, asıl diyeyim rahatlama olacak. Ama ondan önce bu kapanış döngüsündeyiz ama en yoğun kapanış döngüsü bu önümüzdeki hafta. Mart'ın sonuna kadar olan dönemde, çünkü bir yukarıda bir gökyüzünde Koç stelyumu var. Stelyum demek yıldızların hepsinin o noktada toplaşması. Bu o kadar nadir bir şeydir ki. Yani genelde hani gezegenler başka başka yerlere dağılır. Hani yıllar boyunca böyle olur ama bu böyle stelyum, hani bir yerde yıldızların toplaşması durumu çok nadirdir. Ve bu Koç stelyumu şu anda gökyüzünde. <clears throat> Daha önce balıkta bir toplaşma oldu. Yani herkes bir depresyondan geçti. Bir iç huzursuzluğu yaşadık. Bu 1-2 haftadır böyle durumlar oldu. Ve şu an Koç stelyumuna geçti. Bugünden itibaren, yani 1-2 günden itibaren diyeyim. Ve Mart'ın sonuna kadar böyle. Bu ne demek? Kişisel alanlarımızda acil bir temizlik yapmamız gerekiyor ve hayatımızda. Yani çıkarılması gereken neler var? Uzaklaşmamız gereken insanlar kimler? Bu bir başlangıç zorluklarını da aslında temsil ediyor ama bizi buna başlangıç yapmaya zorluyor şu anda. Bunu mutlaka siz de fark ediyorsunuz. Bir şeyleri hani bitirmek, yani ani bitişler de şu dönem yaşamış olanlar olabilir. Bitmesi gereken şeyler bitecek. Ve bir de şöyle bir şey de var yalnız orada, şunu da söyleyeyim. Hani ani öfke patlamalarıyla bitmemesi gereken şeylere de siz ani öfkeyle yanlış adımlar ataraktan bitmesine sebep olmuş olabilirsiniz. Veya oradaki yanlış anlaşılmayı düzeltirseniz o durum düzelecek de olabilir. Onu da söyleyeyim çünkü bir de bir işte haftadır hani benim <laughs> konuşamamamın sebebi, size bunları anlatamamamın sebebi <laughs> şu anda da hala devam ettiği görüldüğü üzere Merkür'de Güneşte yanık bir konumdaydı. Yani bu da ne demek? Hani konuşma zorlukları, yanlış anlaşılmalar, karşı tarafı yanlış anlamalar, onların bize yanlış anlaması, bir etki azlığı. Yani ne bizim etkimiz var şu anda ne o karşı tarafın etkisi var. Karşı taraf dedim yani sevdiğimiz insanın veya insanların. Şu an bir kafa karışıklığı, böyle bir bulanıklık durumu var. Bu durum yaklaşık bir 3-4 gün daha sürecek. Ondan sonra biraz açılma oluyor. Bayağı açılma oluyor yani. Merkür çünkü özellikle konuşma ve iletişim demektir. Şimdi anlatabildim mi? Hani bir haftadır neler yaşadığımızı ve birkaç gün daha neler yaşayacağımızı, belki bir hafta daha etkisi sürebilir. Çok sürmeyecek ama açılma olacak. Dediğim gibi kişisel alanlarımızda şu an acil bir temizlik yapmamız gerekiyor ve bilinçaltımızda da bu arada yani eski kalıplarımız varsa artık hani ben bunları daha önceden beri söyleye geliyorum. <laughs> Evet, konuşma zorlukları devam ediyor. İşte yani hani bunları eski kalıplarımızdan çıkmamız gerekiyor deyip duruyorum ya. Ama bu şu andaki durumda, şu bir haftalık süreçte bunu acil olarak yapmamız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bir hafta sonrasında yani Koç yeni başlangıçlar dönemine işte girmiş bulunuyoruz zaten bugün itibarıyla. Bugün hatta bir yeni ayda oluyor. Yani gökyüzündeki şu andaki hareketliliği ve önemini görebiliyor musunuz? Hani astroloji böyle hani ona çok takılmak da iyi değildir ama arada bir gerçekten böyle bu kadar önemli şeylerin olduğu zamanları gerçekten takip etmezsek bizim zararımıza olacaktır. Ve özellikle dediğim gibi dikkat etmemiz gereken bir bağlantıdayız biz zaten, ruhsal bir bağlantıdaysak eğer böyle şeylere de dikkat etmemiz ama hani böyle gecelerimizi günlerimizi bununla doldurmak değil. Yani hani önemli şeyleri bilip bunları fark etmek ve orada tedbirleri almak önemlidir. Çok yararlı olacaktır. Dediğim gibi başlangıçlara zorlanıyoruz. Sıfırdan yeni başlangıçlar yapacağımız bir dönemdeyiz şu sıra. Şu bir haftalık dönemde ve hani hayatımızda neyi, nasıl ve ne şekilde başlatmak istiyorsak bunların seçimleri şu an bize ait. Kişi kişi herkesin kendine ait yani demek istiyorum. Yani bunları biz karar verebiliriz. Nasıl başlangıçlar yapmak istiyoruz ve bizim bilinçaltımızda ve önceden getirdiğimiz istemediğimiz ne varsa, karşı tarafta istemediğimiz işte ne varsa, işte kendimizde istemediğimiz ne varsa bunların bir dökümünü yapalım. Bunların bir kararını verelim. Yani Yani dediğim gibi bu kapanışı güzel bir şekilde kapatmak ve yeni bir başlangıça, taze, ferah bir başlangıça geçmek bizim yararımıza olacak. Bu arada bu Koç terazi aksında gerçekleşiyor. Bu da bir astroloji <laughs> şeyi gibi oldu, videosu gibi oldu ama dediğim gibi şu sıra önemli. Bunu o yüzden anlatmak zorundayım. Böyle bir döngüdeyiz. Bu ilişkilerle alakalı olduğunu gösteriyor. İlişkilerde dikkatli olmamız gerektiğini, daha sakin, ani öfke patlamalarına dikkat ederek yeni bir düzen kurmak, yeni bir dünya inşa etmek şu an bizim seçimimizde, şu an yani bu bizim elimizde diyeceğim. Yani Allah'ın tabii ki de elinde ama hani Allah insanların kaderini kendi çabasına bıraktığına göre biz burada irademiz var çünkü. Yani biz nasıl düşünürsek, nasıl davranırsak geleceğimizi o şekilde yönlendireceğiz. Böyle düşünün ve burada sezgilerimiz çok önemli olacak. Sezgilerimize bizim güvenerek neyi işte dediğim gibi başlangıç, hangi güzel konulara başlangıç, hangi yeni adımlara başlangıç yapmak istiyorsak bunları güzelce böyle bir güzelce yani bir planını, dökümünü şu sıra yapmanız çok güzel olacak. Ve bu ev ve yuva ile ilgili konularda önem kazanmaya başlayacak. Yeni bir umut, yeni bir heyecan dalgası başlayacak. Çünkü yani Koç dediğim gibi şeye girdiği için işte neydi? Güneş Koç'a <laughs> girdiği için yani şey başlıyor. Koç burcu. Koç burcu açılışı yapılıyor ve bugün yapılıyor ve bu dediğim gibi yeni ayda burada olacağı için bugünden itibaren yeni ve güzel umutlar, yeni ve heyecanlar dediğim gibi ve bahar ekinoksuna girmiş de bulunuyoruz. Ve şunu da çok söyleyeyim, önemli söyleyeyim daha doğrusu. Anaretik dereceler dediğimiz astrolojide 29-28 dereceler var ve tam gökyüzünde düşünebiliyor musunuz? Öyle bir şu anda konumdayız ki 3-4 tane de gezegen birden bu derecelerde. Bu da ne demek? Sabırsızlıklar, umulmadık ani gelişmeler ve büyük öfke patlamalarına dikkat edilmesi gereken, çünkü çok şeydir yani o dereceler böyle zor yani ani gelişmelerin olabileceği, hani kötü şeylerin de gelebileceği, Allah korusun diyoruz. Ama hani bunları da bilelim. Evet.
Bu Şiron'a bir bakın derim. Ayfer Özdemir. Onu YouTube'da bir bakabilirsiniz. Ve diğer, bu arada ilahi yardımlarında geldiği bir süreçteyiz. Bu da aklınızda olsun. Güzel bir şekilde Allah'a yönelirseniz, Allah'tan yardım dilerseniz ama dediğim gibi kendinizle ilgili çabaları da vererek, bakın ruhsal dünyaya çok tutunmak, sadece dua etmek, sadece dua etmek ama başka hiçbir şey yapmamak. Yani nedir bu? Hani hiçbir kendinizle ilgili bir açılım yapmamak, efendim tedbirleri almamak, bende neler var, ne açığa çıkması gerekiyor, bunları düşünmezsek, sadece dua edersek bu şekilde olmayacağını da söylemiştim. Ama şimdi bu iki ara, yani bir taraf çok ruhsalda kalmak, bir taraf çok dünya malına tamah edip çok dünya sevgisinde kalmak. Bu iki aradaki dengeyi lütfen kuralım. Ve özellikle bu dönemde bu bağlantıdan arkadaşlarınızı çok bahsetmemenizi, etrafınızı çok dillendirmemenizi çok tavsiye ederim. Bu zaten genelde böyle yapın da şu dönemlerde özellikle bu 29-28 derecelerdeki gezegenlerindeki bu halinde yani bunları bahsetmeniz daha büyük şeylere sebep olabilir. Allah korusun diyoruz yine. Evet ve bir de şundan da bahsedeyim. Burada çok yine üçlü bir durum olacak gökyüzünde bu birkaç gün içinde. Kadersel karşılaşmalar olabilir. Bu şekilde kadersel karşınıza çıkan insanlara dikkat edin. Ama yani böyle bir konum var diye de hani hemen kadersel diyerek de değil ama hani böyle kadersel bu kavuşmalar, kadersel buluşmaların, karşılaşmaların daha doğrusu olacağı bir kaç gün bu içindeyiz. Öyle de bir durum var. Evet, astroloji <laughs> kanalımdan. Evet, bu video böyle olsun. Bunları konuşmam çok önemliydi şu an. Başka şeyler vardı, onların önüne girdi bu ama yani dediğim gibi bunları şu an biz ikiz alev döngü, ikiz alev bağlantısını bu döngüyü açıklamak için bunu söyledim. Şu bir hafta özellikle çok dikkat edin ve yeni başlangıçları güzel hislerle, huzurlu düşüncelerle, geçmişi güzellikle kapatıp, geçmiş dediğim hani illaki işte sevdiğiniz kişi anlamında demiyorum. Öyle bir şey olduğunda da yalnız onu da hani güzellikle kabul edip Allah'a bırakmak, böyle yapabilirsiniz. Üzüntüye hiçbir şekilde kapılmadan. Ama dediğim gibi büyük ve köklü değişimlerin gerçekten büyük ve köklü değişimlerin başlanacağı bir haftadayız. O yüzden bu uyarı videosu. Ve dediğim gibi geçmişi güzellikle Yani geçmişteki bütün öfkelerinizi, bütün sıkıntılarınızı, bütün işte ne bileyim bilinçaltınızdaki çöpleri, bilinçaltınızda şifalanması gereken neler vardıysa bunların hepsini acillikle açığa çıkarmanız gereken bir haftadasınız. O yüzden çok dikkatli olalım. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.